Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Craftsman sunucumu tanıtıyorum. Evet. Arkadaşlar. Tamam. Tamam. Arkadaşlar e, sunucuda çok da bir şey yok ama survival sunucusu. Neyse. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar. Sunucumuz böyle. Burada lobimiz var. Lobide yemekler var. Şöyle elma var. Altın elma var. Iron pickaxe var. on, on paraya alıyorsunuz. yüze satıyorsunuz. beş yüzde para diamond işte. Evet. Burada Patron Felix var. Onun kanalını aşağıya koyarım. Sunucuda o da var. Ama şu an A F K. Şöyle bir oturabiliyoruz burada. Bakın oturuyoruz burada. Ben F beşten göstermek istemiyorum. Elim elim bozuluyor arkadaşlar. Burada e, adminimiz var. Evet. Arkadaşlar bu şu kırmızı çizgi ne diye sorarsanızsa kırmızı çizgiyi e, yani şey için yaptım. Yani siz blok kıramayacaksınız artık. Yani öyle. Öyle düşünün. Böyle böyle yapıyorsunuz. Sonra gidiyor oradan oraya. Yani blok kıramayacaksınız. Arkadaşlar şöyle bir parkur var. Şu parkuru e, burada sandık koymuşum yanlışlıkla. Şunu kırayım. Öylesine bir parkur yaptık. Sıkılı, sıkılarken yaparsınız. Şöyle bir bacamız var. Şurada bir kafe var. Kafe. Şurada da bir çeşme var. Evet. Kafe böyle içerisi. Ee, şöyle su al. Bu şu su şu sandıktan su al, su alıyorsunuz. Şuradan da beş paraya te, at, et alıyorsun. Evet. Burada bir tane Spiderman var. Şurada money clicker var. Para clicker'ı. Burada X P clicker var. Evet öyle. Burada ben varım. Bir de e, Alperen Y T admin var. Bunun da kanalını aşağı koyarım. Neyse. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Server name top, yani dört kişi girmişti en son. Bakın ölmeyin, eşyalarınız gidebilir. Yani nasıl mı? Bakın. Yok yani G mod falan filan yaptığınız zaman eşyalar gidiyor ama öldüğünüz zaman eşyalar gidebilir. Onlar verebiliriz ama merak etmeyin. Evet. Şöyle bir şey var. Bakın. Raylar takip edin. Survival orada. Evet. Takip ediyorsunuz. Biraz uzun yaptık yolu. Çünkü bug'lı yer vardı. Orada güzel görünüyordu. Bura bug'lı yer. Burada yaptık.
Burada da yazıyordu ki survival'a başla. Evet. Bilmiyorum arkadaşlar, belki sunucuya e, ne neydi işte o e, Skyblock falan filan getirdim ama ama çok kötü Skyblock. Bilmem ama. Neyse. Şurada bir shop'tan maden yapmak için lobiden shop'tan kazma. Arkadaşlar sormayın yani hiç nereden alacağım falan filan. Lobi diyor. Lobi buraya. Hem bir tane komut var bakın. Hub T P yazıyorsunuz. Lobiye ışınlanıyorsunuz. Evet. Bu kırmızı şeyler aktif değil yani blok kırabiliyorsunuz ama ben onu kapa yapacağım. Maden yapmak için lobiden shop'tan kazmalı. Evet. Burada da maden var falan filan. Evet. Yani arkadaşlar e, videonun sonuna geldik. Bu, bu, bu videonun da sonuna geldik. Sunucuyu tanıttık işte. Kendinize iyi bakın. Abone olup ve like atmayı unutmayın. Bay bay.